Geçmeyelim yani.
TOKİ Başkanı Ömer Bulut, kalıcı konutlarla ilgili çalışmalara başladıklarını duyurdu.
Geçici barınma sürecinden sonra ister istemez bu şehirlerin tekrar eski e, konumlarına gelmesi, oradaki hayatın başlaması, ticaretin canlanması ve birçok sosyal faaliyetin devam etmesi açısından kalıcı konutlar önemli. Dolayısıyla e, birkaç günün sonrasında hemen kendi ilgi alanımız olan kalıcı konutlarla ilgili de çalışmalara başladık.
Gaziantep'in Nurdağı ilçesinde yeni yerleşim alanlarına yönelik zemin etüt çalışmalarına ilişkin değerlendirmede bulunan Bulut, yer seçiminin önemine dikkat çekti.
Bugüne kadar ki uygulamalarımızda zaten hep dikkat ettiğimiz yer seçiminin e, önem arz ettiği, yer seçiminde e, bizi daha güvenli alanlara e, yönelten e, işlemden başladık. Zaten bu alanda e, on on bir ili e, etkileyen alanda yüz otuz üç bin konutumuz vardı. E, bu yüz otuz üç bin konutumuzda herhangi bir yıkılma meydana gelmedi. Hasar alan binalarımız oldu ama herhangi bir can kaybı ya da yaralanma söz konusu olmadı. Tabii bu disiplinle ilk günden dediğimiz gibi burada da önce yer seçimlerine başladık. Bütün illerimizde de e, potansiyel e, rezerv konut alanlarının alanları şu anda belirlenmiş durumda. E, ve buralarda da e, sondaj çalışmalarına, zemin etüt çalışmalarına, jeolojik etüt çalışmalarına devam ediyoruz. Dün itibariyle e, hem e, depremden etkilenen İslahiye, Nurdağı, e, Kilis ve Adıyaman Kahta'da kalıcı konutlara başladık.